Ayvalık'ın Palabahçe mevkiinde tarihi binada Suat Koçak tarafından işletilen Şeytanın Kahvesi'nde gönüllüler tarafından oluşturulan kitaplık için düzenlenen törene Ayvalık Belediye Başkan Vekili İbrahim Fatih Ayyürek, Ayvalık Belediyesi'nin CHP'li meclis üyeleri, Küçükköy Belediye Başkanı CHP'li Mesut Ergin, gazeteci yazar Bekir Coşkun ve vatandaşlar katıldı. Bekir Coşkun, laik kesimdeki insanların salonlardan çıkmaları gerektiğini söyledi. Coşkun, aynı şeyleri birbirinize anlatmayın, halka anlatın. Siz salonlara kapanıp bildiklerinizi sadece birbirlerinizle paylaşıp anlattığınız sürece ne Cumhuriyet kalır, ne Atatürk kalır, ne de laiklik kalır. Bu yüzden de halkın arasına karışmak, kahvehanelerde halkla iç içe olmak gerekiyor. Bugün burada bu söylediklerimin yerine gelmesinden ve böylesi güzel bir kahvehanede kitaplık oluşturulmasından son derece mutlu oldum. Bunu kim yaptıysa, kim düşündüyse, kim destek verdiyse ellerine sağlık diye konuştu.
Siz salonlara kapanıp birbirinize anlattığınız sürece ne Cumhuriyet kalır, ne Atatürk kalır, ne laiklik bir şey kalmaz. Dedim, halkın arasına karışın dedim, kahvehanelere gidin dedim ve bugün bunun burada örneğini görmekten çok mutluyum. Kim yaptıysa, kim bunu düşündüyse eline sağlık, bileğine sağlık. Biz de yürekten destekleriz. Ben de evde 5000 ciltlik bir kitap kütüphanem var. Onu bir yere bağışlamak istiyorum. Başka yerlerde yaptığınız zaman gene o kitapların hepsini götürün. Çoğu da imzalı kitaptır. Mustafa Ekmekçi, Uğur Mumcu, Aziz Nesin, Çetin Altan, bütün yazarların imzalı kitapları var. Onların hepsini vermeye hazırım. Tebrik ediyorum hepinizi. Sağ olun.